Bu videoda Seller Central paneli üzerinden manuel ürün ekleme işleminin nasıl yapılacağını göstereceğiz. SellerRunning'de envanter menüsü altında bulunan yeni ürün ekle sayfasından ürün ekleyebileceğiniz gibi bu işlemi Seller Central panelinizden de yapabilirsiniz. Seller Central panelinizden manuel olarak yüklediğiniz ürünlerin Seller Running'e aktarılması 24 saat kadar sürebilir. Bu yüzden işlemin daha hızlı gerçekleşebilmesi için ürün ekleme işlemini SellerRunning üzerinden yapmayı düşünebilirsiniz. Seller Central panelinizden manuel olarak ürün ekleme ihtiyacı doğuran sebeplerle karşılaşabilirsiniz. Bunlardan ilki Amazon haftalık ürün ekleme limitinizi doldurmanızdır. Amazon haftalık ürün ekleme limitinizi doldurduysanız tek tek olarak Seller Central panelinizden ürün ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayfayı kullanacağınız bir diğer neden ise hesabınızda bir kısıtlama olup olmadığını kontrol etmeniz içindir. Özellikle SellerRunning ile mağazası arasında çok sık bağlantısı kopan kullanıcılarımıza bu sayfaya girip manuel olarak ürün ekleme işlemini öneriyoruz. Çünkü eğer hesabınızda bir kısıtlama varsa ve MWS bağlantınız bu sebeple sürekli kopuyorsa ürün ekleme işleminde Amazon'un hatasıyla karşılaşacaksınız. Seller Central panelinizden manuel olarak ürün eklemek için Inventory bölümünde yer alan Add a Product linkine tıklamanız yeterlidir. Açılan sayfaya eklemek istediğiniz ürünün ASIN'ini yapıştıracağız. Ben Amazon.com'dan örnek olarak bir saksı ürünü buldum ve bunun ASIN'ini direkt olarak bu sayfaya yapıştırıp Enter'a bastım. Satmak istediğimiz ürün tipi olarak New'i seçeceğim. Yeni bir ürün olduğunu söyleyeceğim ve Sell This Product butonuna tıklayacağım. Eğer karşıma ürün ekleme işlemine devam edebileceğim bu form geliyorsa hesabımda herhangi bir kısıtlama yok demektir. Fakat bu form gelmiyor ve sayfanın üstünde Amazon'un bana göstermiş olduğu bir bildirimle karşılaşıyorsam ve bu bildirim içerisinde kredi kartı bilgilerimi değiştirmem gerektiği yazıyorsa Amazon'un bizden satıcı kimlik doğrulaması istediğini belirtmektedir. Mağaza bağlantılarınızın da Seller Running'de sürekli kopmasının sebebi budur. Bu durumu çözmek için kredi kartı bilgilerinizi güncellemeniz gerekmektedir. Kredi kartı bilgilerinizi güncelledikten sonra mağazanızı Seller Running'e tekrar bağlamayı deneyebilirsiniz. Bunun için Seller Running'de dahası bölümünde yer alan MWS bağlantısı sayfasına gitmeniz ve bağlantınızı yenilemeniz yeterli olacaktır. Seller Central panelinizden kredi kartı bilginizi güncelledikten sonra 24 saate kadar tekrar mağaza bağlantınızda kopmalar meydana gelebilir. Bu sebeple belirli aralıklarla MWS bağlantısı sayfasına girip mağaza bağlantınızı yeniden kurmayı deneyebilirsiniz.